Micra ile kampa hazırlık.
Micra ile kampa hazırlık da bu şekliyle de gidilmez micra ile kampa hazırlık. Bu yüzden dedik ki e, Micra'nın üstüne, daha doğrusu ilk başta biz ateşin üstüne e, şey yapacaktık, çadır yapacaktık.
Evet.
<laughs> Araçüstü çadır.
Ateş Ömüş'e uf yapınca karavanı yapamadık.
Ofi hala geçmedi.
Ara vermek zorunda kaldık. O yüzden de elimizde tek bir aracımız kaldı. Minicik kızım.
<laughs> Kamyonet çekme belgeli. Karavan bitmedi.
O yüzden has Evet.
Gittik önce buna ee, çita aldık, ara atkı aldık. Standartmış bunlar. Bir dünyada para bayıldık.
Öyle değil, şöyle.
Para bayıldık yani.
Evet.
Bayağı para bayıldık ya. Çok para bayıldık. Bir sürü.
Neyse.
Ondan sonra gelelim saadete.
<laughs>
Şimdi aldığımız çıtaları getireceğiz. Aracımıza monte edeceğiz. Ondan sonrasında da üstüne çadırı koyup kampa gideceğiz.
Kaçacağız uzaklara.
Başlayalım mı o zaman?
Hadi başlayalım.
Aldığım malzemeyi getireyim ben. <laughs> Sukre'nin arkası çok kötü. Sukre şu an bayağı kötü.
Bakalım.
Yok bakma bakma.
Bakalım bakalım bakalım.
Bakma, bakılacak hiçbir yanı yok.
Neler neler aldık. Bakın bundan aldık. O kolinin içinde çok efsane bir şey var. Bunu aldık. Buna tavuklara getirmiştik merkezden. Hala atmadık. Kibar davran, çok pahalı onlar.
Döşeme. Kibar davranıyorum. Bu en kibar halim benim bir kere, tamam mı? Ha, burada bir sürpriz daha var. Kutu açılışı yapacağız. Bir videoda buna gelsin mi o zaman?
Bence gelsin.
O dursun burada. Geldim geldim geldim. Hoppa. Ops.
E, kıyafetlerim dökülmüş.
Hiçbir reklam değil. Kutunun üstünde ismi kapatacağım. Bedava verselerdi bize reklamlarını yapardım diye. <laughs> Şaka. Bunun açılışını yapacağız. Ama malzemeleri fazla. E, çeşitleri de fazla. En iyisi ne yapalım? Gidelim içeride masada açalım bunu.
Hadi gidelim.
Ops, geldik. Burada bir sürü parçamız var. Burada dursun.
Anahtarı yok.
Çıkacak.
Varmış. Burada.
Burası böyle. Bunlar standart herhalde. Hepsine uyuyor. Dışarıdaki başka trofiyi bile gidip çalabilirsin bunu. Evet, dökelim. Evet.
Bunlar sen bahsettiğin arabana zarar vermeyecek şeyler.
Evet.
Böyle bir şey var, böyle bir şey var, böyle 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 bir şey.
Onlar şunun şu kafası.
Tamam. Bu nerenin?
Garajda gergin anlar. Ömer nasıl yapacağını anlayamadı ve montaj kılavuzuna bakacak şimdi. Bir erkek için büyük bir hayal kırıklığı olsa gerek.
Evet.
Montaj şeması. Hemen bakalım. Sevgili erkekler. Siz de
Keşke bundan önce bir incelesin.
kendiniz montajlayamayın. Montaj kılavuzuna ihtiyaç duyduğunuz zaman öfkeleniyor musunuz? Çok merak ediyorum.
Allah Allah. Allah Allah.
Buradan da sinirli. Bu açıdan da sinirli. Bakalım. Her açıdan sinirli bu adam ya. Sinirli misin oğlum sen?
Şimdi kızım. Ha, bu da buranın da. Ha evet, bu buranınmış. De işte iş bittikten sonra mı takılıyor?
Bence olabilir.
Buna çıta nasıl girecek mesela?
Önce şimdi çıtanın biri oraya... Önce bunu takacağız herhalde. Belki de bu çıtanın değil. Ben uydurmuş olabilir ama yok, çıtanın bu.
Ha şuradan giriyor, tamam. Buldum buldum.
Kızım sana çirkin çirkin şeyler takıyor bu baba ya. <laughs> Aa, Ömüş.
Heh.
Buna daha önce takmışlar. Burasına delik açmışlar bunu.
Delik mi açmışlar?
Bak bunun burada da montaj delik yeri var.
Ona sonra bakalım, bunları halledelim.
Sen hallet, ben sıkıldığım için geldim. Ay, burada yok ama.
Şu yuvaları açıyoruz. Şurayı gevşetiyoruz hafiften. Gevşettikten sonra da şöyle göstereyim. Şurada bir çıta var. Bunun şu geniş ağızlı kısmı buna gelecek şekilde böyle katıyoruz. Daha sonra arabanın ölçüsüne göre ayarladıktan sonra da buradan sıkmış olacağız. Diğer tarafınkini de ayarlayalım. Şöyle. Yok biliyoruz canım. Şuraya değil miydi?
Emin değiliz ki.
Şu şekilde değil miydi?
Ben uydurdum öyle.
Daha yeni. Nasıl uydurdum baktın ya.
Yani oradan anlamadım ben. Bunun dişi var, bunun dişleri var. Buraya girmesi gerekiyor diye düşündüm.
Öyleyse öyledir.
Montajı anlamadım yani. Evet, evet bak. Dikey olan yerine bak. Şöyle takıyormuşsun. Şak diye ses çıkıyormuş. Bak burada da gösteriyor.
Şak diye ses çıkıyor diye yazıyor mu? Ha.
Çıkıyor, yazıyor.
Bak şak.
Nasıl şak?
Şak.
Yazmış mı?
Çizmişler şak diyecek diyor bak.
He.
Şimşek çakar ya böyle şak diye.
Şak dedi valla. Yo. Hop. Bunları buraya kattık. Kattıktan sonrasında bu vidaların sıkmasını araç üstünde yapacağız. Yalnız öncesinde de şöyle menteşe tarzında bir şey var ama e, tam ne olduğunu ben de bilemedim. Orada gösterildiği şekilde takmaya çalışıyorum artık. Ben yaklaşabilirsin, şöyle göstereyim. Şu kısımlar yani biraz zorlayabiliyor. Denk getirince şurada çıt çıtlar var. Şuralarda üç tane çıt çıt var. Deliklere denk geldikten sonrasında tık yapıyorsun, şak diye ses çıkıyor Büş'ün dediği gibi. Ve parmaktan da şak diye ses çıkıyor artık. Burayı da yapalım. Tamam, bundan da şak diye ses çıktı. Şimdi bu parçalar bu tarafın iş bitiminde vidaları da sıktıktan sonra mı yaparız? Yoksa öncesinde mi yapmak gerekir?
Bakalım montaj kılavuzunu.
Tamam. Şu üçgen tarzı mı diyeyim artık, böyle parçalarda gel buraya. Tam şu kısma giriyor. Bunun da burada çıt çıtları var. Büş'ün de dediği gibi oturduktan sonra şak diye ses çıkması lazım. Demek ki oturmamış. Çıkmıyor. Büş.
Ama o bir yerin kapağı gibi gözüküyor burada. Kapak gibi bir yere mi taktın onu?
Kalktı zaten. Taraftan.
Ha, çıt mı çıkmıyor?
Heh. Bak çıktı.
Tamam.
Şak dedi. Gördünüz mü?
Evet, Ömer Usta'ya bir alkış.
Yuhuu! Beni sizler var ettiniz. Üçüncü parçamızı şaklatıyoruz. Alttan sokup üste doğru yapıp vuruyoruz şak. Gel Büş.
Geldi.
Açacaksın.
Bebeğim bunu sıkıştırmış olabilir misin? Ha, evet.
Lastiğini nereye koyacaktık biz bunun?
Şuraya.
Nereye? Açacağım.
Garajda.
Şuraya. Denk geleceği yere. Ha, buna mı yapıştırıyoruz?
Ben aparata yapıştırıyoruz diye biliyorum ama.
Ha, evet olabilir.
Tamam, bunları aparata yapıştırıyormuşuz. Bilmeyince işte. Bilmediğim de mektebinde oku diye bir laf var.
Yine kılavuzdan kontrol edeceğim ama aparata yapışıyor diye biliyorum.
Böyle. Bazı arabalarda şuradan da vida atıyorlar büyük ihtimalle. Şurada bir vida deliği bulunuyor.
İşte Micra'nın da önünde iki tane böyle delik var.
Daha önceden mi atmışlar dersin? Değil mi? Daha önceden sanmıyorum tavansepeti mi yaptılar? Şey, hmm, portbagaj.
Tam kapı için orta kısmında delik var. Ve bu denk geliyor oraya. Sadece ama ön tarafında.
Hops. Gidiyoruz.
Koş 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 koş. Ben hiç hevesli değilim ya.
Niye arabandan daha gelecek diye mi korkuyorsun?
Çok küçük. Evet bak burasını çizmişsin aşkım.
Ben çizmedim bir şey ya.
Sen ayarladın mı orayı?
Aha.
Ama ikisini şunu ölçmeliyiz bence.
De buraya biraz daha gelecek herhalde.
İt, çekebilirsin.
İyi mi?
İyi de mesela biraz önce daha güzel oturmuştu. Şimdi havada kaldı bu. Mesela biraz önce şu ayak gibi yer içine girmişti.
Çünkü oraya. Çünkü geriye getirmişsin. Hizana baksana.
Bakayım.
Ora çizik diye ben çizdim deyip oraya getirmişsin.
Şimdi girdi mi oraya kanala? Takamadım bunu. Çok zor. Tak bunun değil ya. Nasıl kurmuşlar? Zaten altın girişleri de ince. Bak bununki daha kalın. Evet bak bu buranın.
Alta ne gidecek?
Alta bak, diğeri daha ince senin.
Ha, evet bu aşağı. Ha, evet.
Buna duruma göre bakacağız. Diğeri de bu mu?
Evet.
Altı üstü. Ha, şöyle oluyor.
Geniş olan yer yukarı.
Şu şekilde yaklaş gel gel gel. Fitili getiriyoruz. Üstünkini bu şekilde takıyoruz. Evet. Tamam.
Altınkini takamıyoruz işte. Altınkini önceden takacaktık.
O zaman da oynatamayacaktık ileri geri. Ayar yapılıp öyle takılıyordu. Altınkine bakarız. Çok önemli değil. Şuradan daha sonra da takılır.
Nasıl takılır?
Önemli değil yani, onu demek istedim.
<laughs> Takılmaz ama.
İşte takılmayabilir onu diyor.
Ömüş babamın arabasının çadırını çaldı.
Sadece çadırını çalmadım. Port bagajıyla beraber söküldü. Port bagajıyla beraber aldım. Şimdi Hasan'la beraber onu getireceğiz.
Hadi bak.
Bu mikradan büyük bu.
Onu kutusuyla değil de çantasıyla koyarız.
Olabilir. Haydi. Geç. Şimdi şöyle bir koyalım. Koy. Bunda. Ne tarafa açılan yerde o tarafa açılan yer değil mi?
Diğer taraf bence de o taraf.
Böyle açılıyor.
Hı hı.
Bu yer micra sağına gelecek.
Neden sağ?
Genelde hep sağ.
Ha, tamam.
Bir de bagajı sökeceğiz.
Bakalım. Ömüş'le bizim ilk çadır deneyimimiz olacak. Üşüyecek miyiz?
Ve kış günü.
Üşümeyecek miyiz? Sobaya destek vermeyin, soba devrilir.
Ben mi kestiydim hatırlamıyorum. Vidaları kısa gelecek. Sıçtık. Şu vidalar.
E siz ona delik mi açacaktınız?
Ne? Buna göre ki arabanın tavanına değiyor diye kestik işte.
Ha. E bir şey olmaz ki bu. Buna başka vida soksan ne olur?
Ha?
Yerine başka vida kullansan ne olur?
Öyle başka vida kullanırız. O ayarda da başka vidamız varsa tabii. Üstüne koyup deneyeceğiz, bakacağız. Önce bunu sökmemiz lazım. Lokma on iki bulacağız. on dört ya da on beş lazım.
Çıtaları koyduk. Şimdi bagajı. Bagaj ne ya? Bagaj diye alışmışım. Bagaj değil pardon. Çadır.
<laughs> Hadi bak.
Çadırı yukarı koyacağız. Ay.
Şimdi bana da anlatın planı.
Arkaya doğru çekeceğiz.
Şuradan mı koyacağız?
Şöyle şöyle arkaya gidelim, ben bir kapıyı açayım. Eğer şu alttan mı tutarsın?
Döndüreyim.
Yok öyle gidin gidin. Ben şu an.
Wow. Hasan bu taraftan indi. Yani şu çıtalar hem çadırı hem bizi taşır mı gerçekten?
<laughs> Çok komik oldu.
Biraz geriye gidecek gibi. Mesafesini ölçelim.
Yo ayarlayacağız onu da.
Ya çok komik. Ben çıtalara güvenmiyorum, normal mi?
Bu tarafa açılıyor değil mi? Yanlış yapmadık biz.
Bak.
Bu tarafa ya.
Fermuardan böyle dönüyor. Sonra buraya çekiyorsun. Evet.
Evet.
Hı.
Bunlar çıkmış.
İkinci. Bekle. Hasan gel. Ne yapayım?
Sen sal onu.
Çok oldu.
O ayarlarsın.
Tamam. Dur. Yavaş öne kayıverme.
Ben de onu diyecektim. Hasan çok kaldırdın artık çek. Laps diye gider öne.
Sonra benim çenemi siz düşünün.
Sadece sen değil, ben de yanar.
Ben susmam yani.
Evet, şu anda çadırımızı monte ettik. Şimdi gideceğiz. Deneme yapacağız. Burası biraz dar alan olduğu için açarken uğraşmayalım. Hem güzel bir yere geçelim dedik. Şimdi gidiyoruz.
Aa. Evet, çadırımızın açılışını yapmak için evimizden birazcık uzaklaştık ve ıssız, hiç insanların olmadığı bir yere geldik. Bakalım deneyeceğiz.
Fermuar burada.
Ne var?
Büş ve Ömüş bunu beğendi. Like like like. Hadi kampta görüşürüz. Kurulum videomuzun sonuna geldik. Bugün ne yaptık? Araç e, tavan çıtalarını yerleştirdik. Araçüstü çadırımızın montajını gerçekleştirdik. Bir de şöyle bir denedik, içine sığar mıyız, sığmaz mıyız? Evet, bizce başarılı. Ama gece kalabilir miyiz bilmiyoruz. Deneyeceğiz. Çok yakın zamanda bir kampa çıkıyoruz. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz Ömüş. Evet.
Bir dahaki kamp videosunda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.
Bay bay.